Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan son dönemde özellikle son Gabatlı saldırısı sonrası harekat kararı aldığı konuşuluyor. Azerbaycan ordusunun yeni şekillenen ve sınıra yüklenen Ermeni ordusunda yeniden bölgelerine, yani Azerbaycan'ın stratejik noktalarına yapılan saldırılara karşılık bir harekat kararı aldığı yönündeki haberler tabii ki heyecanlandırdı gündemi. Bu bize sürpriz mi değil. Çünkü dünya kendi sorunlarıyla koştururken özellikle bu dönemde, evet bu dönemde Zengezur'la ilgili Avrupa'nın kaygıları ve Türk Birliği'nin oluşmaması için çabalayan bu devletlerin yaptıkları Ermeni kışkırtması sonucu sınıra Ermeni ordusu yığılması gerçekleşti. Sınırda yoğunlaşan Ermeni ordusunun bu hareketliliğine karşın cambazlığı devam ediyor Ermenistan'ın. Yok Türkiye sınırı açılmalıymış, her şey iyiye gidermiş vesaire vesaire. Siz o yığınağı bizi tehdit etmek için mi yaptınız? Boşuna yaptınız o zaman. Bir de bir haber yayınlandı bugün. Bunu da sizlerle paylaşayım. Ermeni ordusu içerisinde bir hastalık, bir salgının gerçekleştiği konuşuluyor. Bunun için gelen rivayetlerde ilaç ve tedavi imkanlarının kısıtlı olması, yiyeceklerin kısıtlı olması nedeniyle Ermenistan ordusunda bir kıtlığın ve bir salgının olduğu yönünde. Bu yanıltmaca olabilir. Bu uyarıyı yapayım. Evet, bu yanıltmaca olabilir. Bir de Hindistan'dan gelen askerlerin, evet Hindistan'dan gelen askerlerin burada bir hastalığı yayma durumu. Çünkü hijyenitesi çok düşük olan, hijyenlik nedir bilmeyen Hint ordusunun, Ermeni ordusu zaten bu konuda sicili iyi değil, daha da hastalığı yani mikrobu, salgını yaydığı konuşuluyor. Şimdi Azerbaycan bölgede kendisini tehdit eden bu oluşumlara karşı seyirci kalmayacak. Yani tehdidi yerinde ve daha da büyümeden ne yapmak istiyor? Bertaraf etmek istiyor. Bu da tabii ki neyle geçerli? Yapacağı adımlarla, ataklarla. Yani yapacağı bir adım harekatı başlatmak olacak. Türkiye bu konuda Azerbaycan'la devamlı kontak halinde olduğunu düşünüyorum. Ama şu anda Ermenistan'ın elindeki en büyük koz yeni aldığı silahlarla Gence ve Berde'de yaptığı katliamların bir benzerini gerçekleştirme umudu. Yani bununla birlikte Azerbaycan'ı teslim almak istemeleri söz konusu olabilir. Bunun için BrahMos füzeleri, Akya e, pardon, Bras, BrahMos füzeleri, Bigata füzeleri gibi birçok füzeyi özellikle Azerbaycan topraklarına yollamakta tabii ki imtina etmeyecekler. Akaş füzeleri de bu göstergede değerlendireceğimiz füzeler.
Şimdi burada atılan adımlar ve bu adımlar neticesinde oluşan süreçte tabii ki Azerbaycan'ın elinden gelen her şeyi ve adım atacağına eminim. Ama şu bir gerçek ki Azerbaycan harekatı başlatırsa hiçbirinize sürpriz olmasın. Fransa şu anda Rusya ile ilgileniyor ve pek de iyi durumda değil. Ve iç kamuoyu da şu anda Fransa'nın sadece nükleere güvendiğini biliyor. Ama bir şey var ki Türkiye şu anda Azerbaycan'la birlikte bir hedefi var. yüz yıl hedefi var. Hani Türk yüzyılı dedik ya, ben de diyorum ki size bu yayında neden Zengezur olmasın? Şimdi yapılan bu taciz atışları ve geçen gün Rovşan Mehmedov adlı yüzbaşımızın yaralanmasına neden olan saldırı bardağı taşıran son damla oldu. Yani her gün bir askerimizin veya askerlerimizin şehit olmasını izleyeceğiz mi? Ve Azerbaycan'ın topraklarına yapılan saldırıların devam etmesi, devam etmesini öyle oturup izleyeceğiz mi? Tabii ki hayır. Cephedeki durumda Azerbaycan'ın moral üstünlüğü yerinde mi yerinde. Havadan bir güç kullanma özelliği var mı? Artarak var. Akıncı'yı hesaba katalım. Bir taraftan da yeni alınan kamikazeler ve kargolarda özellikle haroplardan oluşan açığı dolduracak cinsten. Ama şunu bilesin ki son günlerde İsrail'den de yoğun bir silah sevkiyatı olduğu söyleniyor. Bu da tabii ki önemli bir ayrıntı. Ama şu bir gerçek ki artık Azerbaycan'ın bölgede önemli bir kuvvet olduğunu herkes bilmeli ve buna göre Azerbaycan'ın sınır boylarında sınır muhafızlarına ve askerlerine yapılan saldırılara seyirci kalmayacağı da bilinmeli. Şimdi nasıl bir harekat gerçekleştirebiliriz? Bakarsınız gece, bakarsınız sabah bir harekat. Ama yine o sert harekatlardan. Yani yine yıkıcı ve düşmanın kalbini yerinden oynatıcı saldırılar. Hankendi'yi biz ne kadar sürede aldık? Bir gün bile sürmedi. Yani öyle bir hücum ettik ki Ermeni tabyaları hallaç pamuğu gibi dağıldı. Hava savunma sistemleri aynen elimizden koyduğumuz gibi bulduk ve vurduk. Ve ateş üstünlüğümüz, bunun yanında askerimizin mukavemeti ve güçlülüğü, cesareti de rol oynadı. Yani sahada üstün olan biziz zaten. Sadece geri plandaki aktörlerin yıpratıcı ve Ermenistan'ı kışkırtıcı adımları mide bulandırıcı. Ellerine çok sayıda silahlar alıp Azerbaycan'ı ödünü koparacağını sanan Ermeni ordusunun içerisindeki birliklerin şu anda hala bu emellerine girdikleri, bu emellerinde oldukları aşikar. Ama bir şey var ki bu savaşın kazananı yine Azerbaycan olacak diyoruz. Fransa'nın hava desteği verme olasılığı çok düşük. Gürcistan'daki uçakları veya getirdiği söylediği söylenen uçakları burada en büyük handikapımız. Yani bizim için en büyük sıkıntı. Ama ne olursa olsun Türk F on altılarını da burada unutmayalım. Mesafeyi dikkate aldığımızda Meteor füzesi avantajını pek de yaşayamayacaklar. Yakın mesafede uçan F on altıların kırk beş altmış kilometrelik alandan düşman uçaklarını vurduğunu hesaba katarsak ve pilot avantajına dikkate aldığımızda gerçekten avantajlıyız diyebiliriz. Biz Karabağ Savaşı'nı kazandığımızda moral üstünlüğü biten Ermenistan'ın artık karşımızda direnemeyeceğini iyiden iyi anladık, değil mi? İyiden iyiye anladık. Ve Rusya'nın da artık bölgede her ne kadar desteklese de Ermenistan'ı kurtaramadığını anladık. Hankendi'de duran Rusların Azerbaycan ordusunu artık durduramayacaklarını da anladık. Batı'nın kışkırttığı Ermenistan'ın şu anda Azerbaycan'a büyük bir zarar vermeyeceğini düşünmekteyim. Hemen teslim bayrağını açarlar ya da kaçarlar. Başka çareleri yok. Ama şu bir gerçek ki değerli izleyenlerim, bir harekat bekliyorum. Evet, Azerbaycan ordusunun da bir harekatını bekliyoruz. Hayalimizde neresi var? Zengezur var. Hayalimizde Zengezur'a bu bayrağın çekilmesi var. Aliyev'in bu konuda kararını aldığı belirtiliyor. Kulislere gelen bilgiler, yani ajanslara düşen bilgiler kanaatin çoğunluğu şu yönde. Azerbaycan'ın hareket edeceği yönünde, Azerbaycan'ın harekatı başlatacağı yönünde. Bunun için askeri ekipman, kararlılık ve gerekli kurmay yapı, yani harekatı yönetecek zihniyet fazlasıyla var. Bahtiyar Paşa'mız şu an Azerbaycan'da dedik. Daha birçok komutanımız da orada. Ya askerlerimiz orada, askerlerimiz. Yani biz orada üs mü inşa etmedik diyenler artık bunu demiyorlar. Çünkü Türk askeri orada. Bu kadar yeter mi? Yeter bence. Şimdi cephe hattındaki durum sıcak. Son gelen bilgiler bizim mukavemetimizi düşürmek ve yanıltma amaçlı. Ermenistan ordusunun sınırdaki birliklerinde özellikle salgının yayıldığını belirterek burada biz daha gevşek ve daha tedbirsiz olmamız isteniyor. Bir de barış yalanlarıyla sınır açılsın barış gelsin diyen ve hiçbir aslında siyasi gücü olmayan bunun belli olduğu Paşinyan'ın ve ekibinin artık tasfiyesi ve Ermenistan'ın yeniden Rus boyunduruğuna girmesi de olası. Batı'nın desteğinin sahada pek vücut bulmayacağı yönündeki kanaatimin arkasındayım. Evet değerli izleyenler, Azerbaycan ordusu harekata hazır. Ve bunun için de bir emir bekliyor. Bunun için de adım atmayı bekliyor. Evet değerli izleyenlerim, bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.